Neye mal olur şimdi bugüne kadar işte böylesi önemli sorunlarını çözmüş ülkelere baktığınız zaman işte Churchill, De Gaulle gibi büyük liderler ilk seçimi kaybetmişlerdir.
O zaman Erdoğan da ilk seçimi kaybedecek mi?
Değil işte, tam tersi. Yani bir Oslo sürecinden sonra hepinizin bildiği gibi 12 Eylül referandumu vardı. %58 destek aldı ama o seçimlerden önce Oslo süreci bilinçli olarak sızdırıldı o görüşmeler.
Ama başka bir şeyin oylanması.
Çünkü o güne kadar yani PKK ile devletin bir müzakere yapması, muhatap kabul etmesi hiç kabul edilebilir bir şey değildi.
MHP'nin oylarının olağanüstü artmasına ne diyorsunuz Batı'da? %20'lere <clears throat> geldiği söyleniyor.
Yok, yani kamuoyu yoklamalarında %14-15'ler civarında bütün yoklamalar bu şekilde.
Ama Alo Fatih döneminde olduğumuz için kamuoyu yoklamalarının çarpıtıldığı ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönlendirdiği kamuoyu yoklamaları olduğu söyleniyor.
Yani bizde hayır,
Artık gazeteciliğin de ayaklar altında olduğu bir dönem.
bizde bağımsız kamuoyu yoklamalarının sonuçları var. Artı farklı farklı kamuoyu yoklamalarının neticelerinde de %14-14,5 civarında.
Diyarbakır seçimleri nasıl gözüküyor kamuoyu yoklamalarında?
Diyarbakır seçimleri başa baş görünüyor.
Kaç kaç yani oy oranları?
Yani kiminde yarım puan fark var, kiminde 1,5 puan fark var, kiminde 4 puan fark var aramızda. Kararsızlar var. Yani
Abdullah Öcalan Galip Ensarioğlu için kimdir? Yani Kürt halk lideri midir?
Abdullah Öcalan, hayır, PKK'nın önderidir, lideridir.
Bir terörist midir?
Yani Kürt halk önderi derken Kürtlerin nüfusu bana göre 20 milyonu aşkın veyahut da BDP'nin zaman zaman söylemlerine göre de 20 milyon, 25 milyondan bahsediyor. 20 milyonluk bir kitlenin seçmeni de 10 milyonun üzerindedir. Aldığı oy 2 milyon küsürdür. 3 milyona yakın oy alıyor BDP. Dolayısıyla %30'u Kürtlerin %30'unun oyunu alabiliyor. Veyahut da 22 ili kapsayan Doğu ve Güneydoğu'daki Kürt vilayetlerinin toplamında %32 civarında oy alıyor BDP. AK Parti %57-58 civarında oy alıyor.
O zaman Adalet ve Kalkınma Partisi aslında Kürtleri daha mı çok
Ama PKK'nın lideridir. Yani Öcalan neticede siyasi aktördür tabii.
siyasi aktördür diyorsun.
Yani çünkü PKK aynı zamanda siyaset yapan bir örgüttür.
Hizbullah'la pazarlık yapıyor.
Yani yöntem olarak şiddeti, silahı ve silahlı mücadeleyi seçmiş ama aynı zamanda da her defasında siyaset yapan bir örgüt.
Hizbullah'la pazarlık yapıyor musunuz?
Hayır. Hiç kimseyle pazarlığımız yok.
Siyasal İslamcı örgütlerle bir diyaloğunuz var mı PKK'ya karşı?
Hayır. Bizim siyaset için hiç kimseyle pazarlığımız yok. Hiç kimseye karşı ittifakımız da yok. Biz kendimize güvenen bir partiyiz. Fikrimize, yaptığımıza, hizmetimize, adaylarımıza yani Kendimize güveniyoruz. Bunun için ekstradan birileriyle pazarlık yapmamız, ittifak etmemiz gerekmiyor ve böyle bir şeye de ihtiyaç duymuyoruz.
Peki son dönem BDP'nin açıklamalarında hem Başbakan'a çok sert değerlendirmeler yapılıyordu. Hem de zaten inşallah bu seçimden sonra bir özerklik olacak. Biz fiili bir durumu ilan edeceğiz dediler. Yani bu Türkiye'de üniter devlet yapısında bir ülke için tuhaf bir söylemdi.
Evet.
Böyle bir risk var mı? Siz ne dersiniz? Kürt halkı Türkiye'deki homojen bir grup mudur yoksa heterojen, değişken bir grup mudur?
Bakın,
Bir özerklik ilanı söz konusu olabilir mi?
burada biraz hem karışıklık var hem de bilinçli manipülasyon var.
Ne anlamamız gerekiyor?
Şimdi BDP'nin yani bu kimlik, dil üzerindeki yasakların kalkması, demokratikleşme, reformlar, sivilleşme ve çözüm sürecinden sonra elinde çok fazla argümanı kalmadı. Yani bu seçimde neyi söyleyecek BDP? O kendi kitlesine, kendi ana dilde eğitim hakkı özel okullarda serbest bırakılıyor.
Niye ana dilde eğitim hakkı yok? Yani parası olana serbest.
Ve parası olan anayasal engel var. Zaten siz isteseniz de devlet okullarında şu anda 62. madde durduğu müddetçe bunu yapamazsınız.
Ama BDP ben işbirliği yapayım gel değiştirelim diyor.
Yetmiyor. Yine sayı yetmiyor.
Bunu biliyorum ama yani bir ortam.
Sayı yetmiyor. Bunu sadece sizi bölgede sıkıştırmak, siyaseten size bir laf etmek için söylüyorum.
Peki siz ana dilde eğitimden yana mısınız?
Ben ana dilde eğitimden yana olduğumu her defasında söylüyorum zaten.
Peki Adalet ve Kalkınma Partisi tabanından tepki almıyor musunuz?
Yani benim tabii ki partimin söylem birliği, bütünlüğü bizim için önemli. Ancak ben Diyarbakır milletvekiliyim ve Diyarbakır halkının taleplerini genel merkezime iletmekle mükellefim.
Peki
Genel merkezim Diyarbakır'dan gelen, Edirne'den gelen, Ankara'dan gelen talepleri toparlar. Neticede bütün Türkiye'deki fikirleri harmanlayıp Türkiye'nin menfaatine bir fikir oluşturur veya bir yani bir karar verecekse bu bir partinin bir siyaseti, bir kararı olur.
Diyarbakır'da BDP ve PKK'nın etkisiyle aslında bir özerklik talebi var mıdır? Türkiye'den bağımsız bir yapı.
Şimdi özerklik talebini biraz açmak lazım.
Açalım.
Şimdi az önce de söyledim. Yani BDP'nin çok fazla seçimde artık dile getireceği bir şey kalmadığı için ne diyecek? Kürdistan'a, Öcalan'a özgürlük, Kürtlere statü. Yani şu an
Hemen size cevabınızı alalım. Öcalan'a özgürlük istiyor musunuz?
ben buradan şeye gideyim de Öcalan'a özgürlük ve Kürtlere statü. Statüden kasıt da demokratik özerklik. Şimdi demokratik özerkliği inşa ediyoruz. Bu seçim, bu
Ne demek demokratik özerklik? Onu da anlatır mısınız?
anlatırım. Bu seçim bir referandumdur söylemiyle yola çıktılar. Yani oyumuz artarsa demokratik özerkliğin önünü açarız. Yoksa demokratik özerkliği öyle inşa edemezler. Demokratik özerkliği fiili olarak ilan edemezler.
Ne demektir o?
Burada birileri sırf çözüm sürecini zayıflatma adına çözüm süreci bu BDP'yi ve Kürtleri şımartıyor.
Önce onu...
Aslında talepleri değişiyor, işi başka tarafa gidiyor. BDP'nin oyları artacak ve özerkliğe doğru gidecek.
Özerkliğe falan gittiği yok. Demokratik özerklik öyle tek taraflı ilan edilecek bir şey değil. Bir anayasal statüdür.
Ne demektir? Anlamı nedir onun?
Ya şimdi dünyanın 52 devletinde özerk bölge vardır.
Yani bir federasyon gibi bir şey midir o?
Ülkelerde özerk bölgeler olabilir. Yani bazılarında eyalet sistemi vardır, bazılarında kanton sistemi vardır, bazılarında da özerk bölgeler vardır.
Peki imkanınız olsa, siz Türkiye'nin başbakanı olsanız o bölge için bu özelliği verir misiniz?
Hayır, yani şimdi bugün Kürtlerin böyle özerklik, demokratik özerklik gibi bir talebi yok. Bu BDP'nin bir siyasi projesidir.
Hiçbir Kürdün bu talebi yok mu yoksa sadece BDP'nin mi bu talebi var?
Hayır, hiçbir Kürt'ün olmaz olur mu? Yani eyalet sistemini isteyen de var, federasyon isteyen de var.
Siz istiyor musunuz?
Hayır, yani ben
Siz üniter devletten yana mısınız?
ya üniter devleti kutsayan bir insan değilim. Yani eyalet sistemi olabilir, başkanlık sistemi olabilir. Türkiye bu sistemleri tartışmalı. Türkiye'nin çıkarına tabii ki tutucu değilim.
Tutucu değilim bu konuda diyorsunuz. Peki Öcalan'a özgürlük diyen bir BDP'ye karşı siz bölge insanı olarak artık kıyamet mi kopar kardeşim? Evet, Öcalan'a özgürlük der misiniz?
Bakın bu söylem, Öcalan'a özgürlük söylemi bugün itibariyle çözüm sürecini zayıflatan, yani şimdi insanların hassasiyetleri var.
Neden?
50 bin insan öldü bu ülkede ve henüz bu sorun daha çözülmemişken ve insanların kafasındaki kuşkuları gidermemişken Öcalan'a özgürlük gibi bir söylemi ön plana çıkarmak. Yani bizim şimdi önceliğimiz Kürtlerin derdi Öcalan'a özgürlük falan değil.
Nedir öncelikler?
Kürtlerin önceliği dildir, kültürdür, kimliktir ve bu dil...
Ama bunlarda da sorun var hala.
Hayır, hayır. Şimdi dil üzerindeki engellerin çoğu kalktı. Ana dilde eğitim yalnız yani şu anda işte,
Örgün eğitimde sorun var.
ya şimdi anayasal sorun var.
Anayasal sorun var diyorsunuz.
Çünkü ana dilde eğitim şu anda ilkokullarda seçmeli ders var. Kürtçe, Zazaca seçmelidir veya